Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosunu çıkartacağız. Belki bir bu P E S. Vallahi <laughs> P E S oynayacak. Aa dur bir dakika. Ee, bu muydu ya? Evet bu. Şuraya koyalım. Böyle iyiydi ya. Bir dakika. Evet böyle güzel. Ama ne saçım iyi ama. Yok be, çok değil. Herhalde facecam'i kapatacağım. Şimdi bugün temiz olduğu için böyle kadromu göstereyim size. Böyle. Müzik yani. Yedek ışıklarda bunlar. Bunlar çok kasmadım ama. Adım Kerem. Soyadım Kaplan. iki bin on beş doğumluyum. Normalde ben bisikletçiyim ama bisikletim çalındı. Bir daha tabir yaptım. on günlük maçımıza giriyoruz. Ee, lig maçına girmeyeceğim. Yapay zeka. P V P lig aslında yapay ligi çok şey kolay. Hepsini merak ettim. Round bir. Gir bakalım. Umarım şey değil ya. Hmm, P V P'dir. Evet, maksimum maç sayısı. Ne baş, ne amatörü, ne orta seviyesi, ne profesyoneli. Ya bir dakika, yapay zeka lan. Yapay zekaysa şunu atak A A V I I A V V D. Lan dur dur. Dur şey yapamadım. A A V V I A V I I A V V A V O I O V O I O. Ne? Ne şey yapamadım. Lan oğlum. Ne? Benim kadro. Lan o. Lan. Benim. Gözünü seveyim oğlum. Ya nasıl ya? Lan Bale nerede? Aptal oyun. Oyun aptal. Oğlum onlar olmazsa olmuyor mu? Gözünü seveyim.
Oyuna etkinliğe girebiliyorum. Ha benim kadrom olsa olmuyormuş. Koyun. Sana sesleniyorum ha. Lan bu benim sildiğim bütün yedekleri. What the? E, neyse tamam. Neyse. Evet şöyle şöyle. Bir dakika ne? Bende o Salah faksi vardı. Lan yüzde Salah nerede? Bak ya benim dizilişimi bozmuş. dört iki bir üç oynuyorum ben. Bak şimdi. Şimdi yapay zeka olsun. Ama artık profesyonel oldum. Aslında daha çok almak isterdim ama maalesef bu yani şanslı olur. Hadi oğlum ya, profesyonel adamlar var o zaman. Al şunu en önce. Umarım değiştirmez şeyleri. Bakayım. Okey. Bu hareketi bilenler bir aşağı. Yapay zeka olmasın ya. Allah aşkına ya, bu ne? Slovenya mı? Ezeriz geçeriz ki ya. Bunlar bebe işi bebe. Süper yıldız da fark etmiyor. Ben efsane oynuyorum. Efsane de ben bir kere beraber kaldım, bir kere yenildim. O da ilk defa girdim finalde. Bir dakika. Beckham'ı Beckham çok kaleye kadar geliyor. O yüzden yok dur. Şey bireysel. Beckham'ı çakılı markayla oynayacağız. Ha çakılı kalma oğlum değil. Yok yok. Lan değil. Çakılı hep böyle. Defans adam markajında Van Dijk tabii ki de. Bir tane bari kim seçecek? Hiç olmayacak adam seçiyorum. Benjamin Şeş. Ay bu adam çok sıçrıyor ya. Kafa toplarına Van Dijk'a oynuyor. Yeneceğim için rahatım. Yani gol yersen ben, ben her türlü atarım bunu. Aa bir dakika, ilk maç ya çok böyle baklamalı gutlamalı bir şey yapacak.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
<laughs> Baklamalı gutlamalı bir şey yapacak. Tamam. Ya oyun senin ben gelişine tüküreyim. Lan oğlum be, ters ayağına geldi be. Ne? Uzak sana doğru. Uzak sana doğru. Oğlum ben yeneceğim dedim ama ne yapayım? Abi ben yeneceğim dedim. Oo. At aşağı. Şöyle şak şak. Hop hop hop. Çok doğru. Çok. Allah vermesin. Lan ne? Lan. Gel gel gel. Gel. Lan gel. Gel gel. Gel. Ne? Ah.
Geçer mi? Geçmez, geçmez, geçmez. Kale uzağa atacak. Lan hata yapar zannettim şey. Alkış olsun be. Ne kral olsun. Oy, pas süper be. Yeni bir telefon. Ay, lan oğlum presiye vereceğim. Burada tam bombayı koyacağız da. Yine direkt izleme olacak. İlk videom olduğu için çok şey yapamıyorum ama yani videoda belki patlar. Lan o. O topu almış turbo ben hemen gerek. Beyaz. Uy. Uy. Taşla. Ne lan? Bombayı ilk çekememiş ha. Bak şimdi tak iki seçenek yapıp bir seçip bomba mı atsam? Böyle yapacağım. Aa adam yok. <laughs> Onu ben şimdi bak böyle yapacağız bomba bomba. Gel iki seçenek. Şimdi altı pas yapalım. Altı pas. Lan oğlum altı pasa girmeyin. Yanlış yaptım. Hadi hızlı gel hızlı. Hızlı. Senin. Eee şimdi bu şeyi sayalım. Ve böyle sayalım. Bicik. Belki iki maç oynarım ama çok uzun sürebilir yani. Senin o yanın içine de seni. Anasını çıksın. Anam ne deme varan benim aklım mekana çıktım. Kafana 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 Tamam. Dengesiz pas. Yakından takip etmeyeceğim. Dedim size. Of. Hoba lan. Çok kasıyor ya. Aa. Lan bu standartta lan. Yüksekte niye değil bu? Koş oğlum. Yakından pas. Oğlum gol atmış lan. Oğlum ne çıkardı yalnız Costa. Kim attı? Sane mi? Torreira gene attı lan bu. Cüce boylu tandın. Ya cüce boylu ofansif. Gene attı bizim cüce boylu. Ne nasıl oğlum orası yani. Fenerbahçeli olanlar bu videodan çıkıp gitsin. Daha da bir şey demiyorum. Tamam. Anlayan anladı. Of. Böyle bakın yazar mısın şuna? Ya ben bu direklerden bıktım. Son bir haftada bir Kerem'in bağırmaktan terledi. Abi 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 ben sana geliyorum. Habibi. Habib Habibi Abdülhabibi Habibi. Evet ama hiç. Bu niye bu kadar minak?
Two added minutes has been indicated.
Bu niye bu kadar minak? Şekil ya.
The goal scorer for Turkey, number twenty, Gareth Bale.
Aa, tamam bir gol atınca bitiyor. Bana onu niye hiç kimse söylemiyor?
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Bana bunu niye?
Please look at the screen for
Oğlum bir gol atınca bitiyor mu?
Just to stay up in the dance, please don't try this life we lead.
Aa. Oğlum ben böyle kasarım ki bunu.
She has no clue that her presence is the highlight of my week.
<laughs> Aga öldürüyor.
She thought that I must be so and so, but that was just a story.
Allah'ım. Allah oynamadık be.
Life is good, no more parties, shook a guy might bore me. I come from that side of south where no fear was your uniform.
Yapıştır baba bak. Allah aşkına otuz ne altmış.
Started dressing bright, working days looked like a unicorn. But we was all onto something, this is what we rooted for. Yeah, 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 yeah. Long time living in the city, city. Long time living in the city, city. Long time living in the city.
Bak.
On dört.
Flex your biceps to the beat.
Bu ne ya?
Me and my set losing sleep just to stay up in the dance.
Şeye gidelim ya. Ben bize bir sinirliyim ya.
Please don't try this life you lead.
Kesinlikle.
It's not recommended how I spend it.
Lukaku kötü be.
These days I just shell it on the record.
Yedi mi? Aa. En çok gol atanın da şeymiş ha.
Tried to send a text, there was an error.
Mikel Oyarzabal.
I think I got the message, got the message. So many memories, we got memories. Way before the, way before the
Aa, ya bak oyun. Ya sok şu beni, anlamıyor musun oğlum?
long time living in the city, city. Uh, long time living in the city, city.
Ben patates.
Yeah. Long time living in the city.
Bak şuna. Buradan hangi aptal almak daha mantıklı? <laughs> Soruya bak.
Hit, hit, record, record.
<laughs> Şut geliyor doksan dokuz. Menajer iyileştirmesi. Dayanıklılığı arttırma. Aha. Bakalım kimin şeyi doksan dokuz.
Manifest, manifest my destiny. Easy life will come and find a way for me. Feel the love all around, feel the love all around, and the spirits all around me, feel the energy surround me.
Şeyindir. Dayanıklılık. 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 Lan oğlum kiminki? Adamsın mı?
In the timeless times, in the silence sounds, with my feet on the air and my head on the ground.
Oğlum kimin dayanıklılığı?
In the oneness of life, as the chaos surrounds, keep the light shining in me.
Ay. Farklılık da oğlum. Allah aşkına. Ne? Ben olsun. Nasıl? Kuta.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Abi Kata yüzüyor.
Oğlum. seksen sekiz. Oha. Maradona bile Eee? Şaka mı lan bu? Şaka değildir. Yuh. Abi bu ne? Lan şaka mı? Kerem seksen dokuz yok. Yoksa şimdi yerde pasını daha iyi. Ay çok güzel. Bak bak. Torreira çok bana başlangıç geliyor. Ay bir şaka yaptım. Oy kafada. Tam bomba burası. Şimdi ben buradan seni bir kazanırım. Lan oğlum ya işte. Rafa ilk yapar zannettim. Dur atarım zaten. Lan oğlum niye zıplamadı? Abo. Ay. Yazarım oğlum bak. Ay, yerinde şey, kafama göre, yerinde değil,
The goal scorer after eighteen minutes is number seventeen, Gareth Bale.
Küçük bir eksiklikten dolayı maçımız bitiyor maalesef ki.
Gareth Bale.